Hi, my name is Pam Pam Pam.
Elma Şekeri'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz. Tek başımayım. Tek kişilik. Elma Şekeri nakliyat hesabımızda oynuyoruz. Hemen başlayalım. Yükümüz nereye? Onu da gösterelim. Hannover'dan Trade AUX diye bir yere işte, her neyse şöyle de bir görün. Hannover'a gidiyoruz. Kiel'den Hannover'a gidiyoruz arkadaşlar. Yılbaşı hediyesi taşıyoruz. 22 ton bir yükümüz var. Şu anda 90 bin lira paramız var. 100 bin yapınca güzel bir tır alacağım. Tabi yorumlarda hangi tır almamı istiyorsanız bunu da yazabilirsiniz. Açıksınız o konuda. Hemen arabamızı çalıştıralım. Hop. Pardon birader, yolunu kestim ama özür dilerim ya. Hayırlı yolculuklar. Haydi baba. Bir yağmur niye yağıyor? Yağmur yağmasın. Yağmur istemiyorum. Evet, devam edelim yolumuza. Arkada PD2 yükleniyor. Bugün günlerden de ona da bir hemen bakalım. Hem videonun dakikasına falan da bakarız da telefon oynarken araba sürülüşü vallahi zormuş lan. 44 geçiyor ve bugün cuma. Yağmur gitti, güzel. Güzel, devam. Baba. Nasılsınız? Scania mı lan bu? Evet. Hop gidelim şöyle. Gerçekten bayağıdır video gelmiyordu. Bunu aslında PD videosunu söylemem gerekir. Neden video gelmiyor? Ha, bu ara bu videoyu da cumartesi günü koyacağım. Neden video gelmiyor onu da hemen size söyleyeyim. Okulların ilk haftasıydı. Video çekemedik. Okula gittik geldik. Sistem falan derken dersler mersler. Videolar bu hafta hiç gelmedi. En son attığımız video işte hafta sonu atmıştık sanırım. Bir hafta oldu video gelmeyeli.
İşte bir iki tane video stok yapıyoruz. Hafta içi onlar atacağız inşallah. Bir sıkıntı olmazsa yarın falan da Ufuk boş olursa Payday'e devam edeceğiz gizli bir şekilde. Bizim Payday serilerimiz aslında gizli gelecek bundan sonra. Gizli bölüm, yani bölümleri gizli bir şekilde bitirmeye çalışacağız. Hırsız abi, adı üstüne hırsız, yakalamam lazım. Yakalanmayacaksın. Basit. Yakalanmazsan çok eğlenceli olur bence. Hem heyecanlı olur hem eğlenceli. Bu ara aklımda güzel bir fikir var. Mesela hırsız, gerçek hırsız ve polis hırsız gibi olabiliriz. Mesela konuşmalarda falan da. Ufuk, ben arka kapıya gidiyorum, ön kapı sende. İçeridekileri ben indiririm falan. O tarz konuşmalar yaparak oyun oynayacağız. Yani böyle en son yüklediğim videodaki gibi oynamayacağız. Bu ara bayağı hızlı gidiyoruz. İnşallah devrilmeyiz. Neyse. Yani böyle konuşma tarzımızı değiştirmeye çalışacağız. O zaman daha eğlenceli olacağını düşünüyorum. Ne bileyim ya. Güzel olur sanırım ya. Şöyle bir gidelim. Arkadan her zamanki gibi yine müzik çalacak bu videoda da. Hop, pardon abi. 25-26 FPS alıyorum. Öyle işte ya. Siz iyisinizdir. Okul başladığı için biraz kötü olabilirsiniz. Hatta bugün bir konu belirleyeyim lan şimdi, hadi. Hop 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 hop. Devirmedim. O dayıya bak, boru taşıyor. Acaba kime döşeyecek? Hayır, sakın önüme geçme. Aa, hız sınırı yedim. Az sağlık olsun. Evet, gidiyoruz. Bastık gaza, gidiyoruz ya. Gençler bu arada FIFA 15 videosu gelecek. Bunu duyurdum mu bilmiyorum. FIFA 15 videosu ya FIFA 15 ya 14. Onu tam kesinleştiremedik. İkisi de gelebilir ya da hiç gelmeyebilir. O da olabilir. Yani belli değil. Ama öyle bir niyetimiz var, FIFA 15 çekebiliriz. Ya da 14. Hatta buradan sorayım. FIFA 15 çekersek izleyecek misiniz? Onu bir sorayım. Bu ara artık kanalda seri bir şekilde video atmaya çalışacağım. Valla videolar seri gelecek inşallah ya.
Neyse 100, 114 ile gidiyoruz. Bu ne lan? Bu nasıl araba? Uçuyor gibi. Hız sınırı da yok ya ondan. 105 kilometremiz kalmış. Hemen bitirelim bunu da. Şimdi uykum geldi lan. Neden acaba? Gençler yazın yeni seriler gelecek var. Yazın yaza kadar para biriktireceğiz. Yeni oyunlar falan alacağız. Yeni çıkan oyunlar. Hatta Ufuk korku oyun çekecekti. Ve ikna edebilirsem o korku oyununu facecam çekecek Ufuk. Yani Ufuk'un yüzünü göreceksiniz. O ses, o küfürler, o komikliklerini göreceksiniz mimikleriyle. Korku efektlerinden zaten bayağı bir abone kasacağımızı tahmin ediyorum. Benden ne zaman facecam'li video gelir? Onu tam bilmiyorum. Yani şu anda mesela telefona kaydediyorum. Deneme yapıyorum. Telefonu açıyorum, koyuyorum. Sonra bilgisayara bağlıyorum telefonu. Dosyalar falan açılmıyor. Bir sıkıntı var. Onu halledersem benden de facecam'li video gelir. Ama o videoya da like isterim. Like atacaksanız gelir. Sanırım 800. Gene ceza yiyeceğiz. Evet. Facecam'li videolar da gelecek. Düzenli video atacağız. Yani en azından ben atacağım. 2 günde bir ben video atmaya çalışacağım. CSGO ha. Bu ara bugün cuma. Yarın Emircan'la anlaşabilirsem onlara gidip CSGO çekmeyi düşünüyorum. Yani Emircan'la daha konuşmadım bile ama onlara gidip CSGO çekeceğiz ya da o bize gelip CSGO çekeceğiz. İkisinden biri. Emircan oynayacak, ben arada katılacağım falan. Böyle takılacağız yani. Çekil yeni serimizde CSGO. Oğlum nasıl araba lan? Sese baksana. Dur bakayım. Seslerde mi sıkıntı var? Yo. Full işte. Neyse bak. X vergisi diyoruz. Ha, of. 13 kilometremiz kalmış ya, çok kısa oldu.
Oo. Geldik sayılır. Ne haber birader? Yanında da kırmızı taksi. Oo. Hop, kas takıldı. Lütfen yan, lütfen. Ben durduktan sonra yanma. Evet, güzel oldu. Modifiye edebiliriz ya. Yeni arabamızı alınca çok güzel bir modifiye etmeyi düşünüyorum. Hatta bir tane mod incelemeyi düşünüyorum. 40 ayak Scania gene. Tır şeklinde değil, kamyon şeklinde. Onun videosunu da herhalde indirip kurmam lazım. Çekebilirim. Hop, bakalım uzun zamandır oynamıyordum Euro Truck. Fark edebileceğim mi? Proluğum duruyor mu? Tekte giremedik. Hop. Evet gençler. Fark ettik. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Her zamanki gibi. Arkadaşlarınızla paylaşın. Videolarımızı beğenin. Yorum atın. Videoda söylediklerimi dikkat atın, alın ve cevap verin bana. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşürüz. Dur şu aynayı da kapatalım değil mi? Tamam. Ayna nasıl kapanıyor? Kötü olmuş abi. Heh.
Hop 2. Hop. Kendinize bakın. Hoşça kalın gençler.